Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben Defne.
Ben Derin.
Bugün sizlere kırtasiyeden aldığımız hazır Ebru'yla nasıl kolay Ebru yapılabileceğini anlatacağım. Her şeyden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ee, şimdi hazır Ebru setiyle nasıl yapabileceğini göstereceğiz ama ilk önce e, malzemeleri hızlıca bir sayalım.
Ebru kitresi, Ebru boyaları, su, Ebru fırçası, Ebru bizi, A dört kağıdı ve Ebru teknesi.
Şimdi arkadaşlar ben de bir e, detaylı olarak söyleyeceğim. Bu bir litre filtre arkadaşlar. Renginin böyle olduğuna bakmayın. Biz kullandığımız için on beş kere kullanılabiliyor ve bu arkadaşlar e, şe- normalde şeffaf, ağzına kadar dolu.
Aslında şeffaf.
E, böyle sekiz tane rengimiz var. Ama biz iki renkte kendimiz ekledik. Hatta bir renk kurumuş arkadaşlar. Bu bir tane suyumuz, Ebru fırçamız, Ebru bizimiz ve Ebru teknemiz. Bunun içine arkadaşlar ilk önce bizimizi boşalt, ay şey filtremizi boşaltıyoruz ama arkadaşlar e, filtrede eğer baloncuk çıkarsa onları da patlatmayı unutmayın, yoksa güzel olmaz.
Şimdi Ebru yapmaya başlıyoruz. Kitremizi tekneye boşaltalım. Baloncuk çıkarsa mutlaka patlatın. Ben patlatacağım şimdi. Hmm. Zaten çoğu baloncuk kendi kendine patlıyor. Ama bazılarını patlatmak zor oluyor. Tamam. Şimdi bütün baloncukları patlattık.
Derin buralarda da var.
Tamam tamam. Bu kadar yeter değil mi? Şimdi üzerine boya döküyoruz.
İstediğiniz bir boyayı alabilirsiniz. Arkadaşlar boyalar çok anlaşılmıyor artık hangi renk gelirse diğerine.
Bu mavi, ben biliyorum.
Arkadaşlar illa aynı renkten katacaksınız ve bütün renkleri kullanacaksınız diye bir şey yok.
Ben şimdilik bir sürü renk katıyorum ama nasıl olacağını bilmiyorum. Tamamdır. Şimdi bunlara şekil vereceğim.
Arkadaşlar bu biz, bunun adı biz. Şimdi bunlarla birlikte arkadaşlar, yani bizle birlikte yayıyoruz bunu. İstediğiniz gibi yayabilirsiniz. Yalnız çok böyle karışmaya, karışma yapmayın, öyle kötü gözüküyor. Sonrasında arkadaşlar A dört kağıdımıza şey yapacağız.
Şimdi adet kağıdını alalım.
Arkadaşlar e, bu fırçası ne işe yarıyor diyorsanız onu da arkadaşlar e, bir bardağa boyaları alıp sonra boyaları e, suyu suya batırıp kurulayıp boyaya banıp da e, böyle serpebilirsiniz. Biz bunu yapmadık.
Bizi bir de kağıdı, çıkar, kağıdı kenarından çıkarmak için kullanıyoruz. Şu an nasıl olduğunu hiç bilmiyorum. Bence çok güzel görünüyor.
Şimdi arkadaşlar bir de size göstermek istiyoruz.
Şöyle sereyim arkadaşlar.
Ben çok <laughs> beğendim. Şimdi Defne bir tane yapacak.
Şimdi arkadaşlar gerçekten ben bir tane yapacağım ama em, arkadaşlar kağıdımı falan ben hazır edeceğim öyle. Tamam, kağıdımı hazır ettim arkadaşlar burada. Şimdi istediğim renklerden katmaya başlıyorum.
Hmm. Sarı çok parlak bir renk. Size bunu söyleyeyim. Sadece bizim şeyimiz biraz karanlık olduğu için.
Şimdi arkadaşlar birazcık mordan katalım.
Arkadaşlar Defne mor ekliyor. Uyumunu ben çok beğendim şu an. Çok hoşuma gitti. Sanki kıtalara benziyor.
Sonrasında arkadaşlar birazcık koyu bir renk eklemek istiyorum. Çünkü zaten altı çok kapattığımız için.
Hmm, Defne kahverengi ekliyor. Bu siyah değil, kahverengi aslında.
Ama ama siyah gibi gözüküyor.
Ama siyaha, evet. Biraz koyulaşınca siyah oluyor.
Sonra arkadaşlar birazcık yeşil katacağım. Sıra sıra gidiyorum sanıyorsunuz ama gerçekten sıra sıra gitmiyorum. Mesela yeşille mavi gibi gözüküyor. O renkle alakalı arkadaşlar.
Yeşil, yeşili dışından yeşil gibi görüyorum ama damlatınca turkuaz oluyor.
Aslında turkuaz değil ama renk farklılığı olabiliyor arkadaşlar.
Şimdi bunlar bu kırmızı ama dıştan pembeye benziyor. Hmm. Çok eklemedim mi sence?
Şimdi arkadaşlar um,
Bir, biz yanında.
biz de dağıtmaya başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar A dört kağıdımı alıp buna batırıyorum.
Sonra kenarından kaldıracağız. Kenarında şey kalırsa isterseniz temizleyebilirsiniz. Ama kaldığı zaman boyayı renklendiriyor. Vay! Ben beğendim.
Arkadaşlar çok güzel.
Şöyle gösterelim.
Şöyle göstermek istiyorum size.
Ben sererim. Şöyle şuraya bir yere sereceğiz.
Şöyle şuraya koyabilirsin belki.
Arkadaşlar oraya koymayalım, eşyalar var.
Oo, benimkinin üstüme işlemesin. <laughs>
Arkadaşlar bu şekilde oldu. Artık e, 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 bitirme zamanı ama arkadaşlar ilk önce size bir şey söylemek istiyorum. Lütfen tekrardan söyleyeyim. Abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz.
Çok seviniriz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.